Sayın Belediye Başkanım, Garnizon Komutan Vekilim, çok kıymetli oda başkanlarım, değerli protokol ve birbirinden kıymetli, birbirinden değerli esnafımız, sanatkarımız, çileli esnafımız, çileli sanatkarımız. Öncelikle Aydın Esnaf ve Sanatkar Camiası'na büyük emekler vermiş, aramızdan ayrılmış olan eski başkanlarımızı, esnaf ve sanatkar kardeşlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bugün ahilik kültürünü yaşatmaya devam ederken onların miras bıraktığı değerleri geleceğe taşımak bizler için büyük bir onur ve sorumluluktur. Ahirete intihal eden tüm esnaf ve sanatkarlarımızın ruhları şad, mekanları cennet olsun. Ahilik asırlardır esnaf ve sanatkarımızın temel dayanağı olmuş, Türk milletinin dürüstlüğünü, yardımlaşmasını ve meslek ahlakını temsil eden kutsal bir değer olmuştur. Bu köklü miras bugün de yaşamak, gelecek nesillere aktarmak bizlerin en büyük sorumluluğudur. Ahi Evran bizlere bıraktığı bu değerler, dayanışma ve kardeşlik anlayışıyla ekonomimize güç katmaya devam ediyor. Esnaf ve sanatkarımızın dürüst, ahlaklı ve paylaşımcı bir ticaret anlayışıyla topluma katkı sunması ahilik kültürünün en önemli mirasıdır. Bu vesileyle başta esnaf ve sanatkarımız olmak üzere tüm halkımızın ahilik haftasını en içten dileklerimle kutluyorum. Birlik ve beraberlik içinde nice güzel yıllar diliyorum. Ahilik ruhunun toplumumuzda ve ticaret hayatında daima var olmasını temenni ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sizleri aşağı alalım mı?
Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından yılın ahisi seçilen Sebahattin Demirtel, 1990 yılından beri evde kullanılan elektrikli cihazların onarımı işini yapmaktadır. Didim Şoförler ve Otomobilciler Odası tarafından yılın ahisi seçilen Hasan Hüseyin Genişoğlu, 38 yıldır ulaşım ve taşıma sektörünün içinde. Didim Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın 1990 yılındaki 7 kurucu üyesi içinde yer alan Hasan Hüseyin Genişoğlu günümüzde de minibüsçülük mesleğini icra etmeye devam ediyor.
Çok güzel. Evet.
Diğeri?
Onu da giydireceğim. Evet.
Sizi bekliyoruz başkanım.
Tamam, benim. Yani bu çok kıymetli şu anda bu yaptığımız tören.
Eliz yardımcı ol.
Tutarsan.
Evet, geleneksel şet kuşanma töreninde ahilerimize şetlerini kuşatıyor Sayın Hatice Gençay.
Başkanım sizi ortaya alsak çok daha güzel olacak.
Tamam, alacağım. Dur. Tamam.
Evet.
Basın biraz açılın da görelim basın.
Şimdi bir dakika, fotoğrafı alalım. Bir saniye. Açacağız. Bol bol izleyin şimdi biz açacağız.
Başkanım bakar mısınız?
Evet.
Evet, Hasan Hüseyin Genişoğlu ve Sebahattin Demirtel'e plaket sunumumuz var. Yılın ahilerine plaketleri veriliyor.
Başkanıma.
Tamam. Ben şöyle takdim ediyorum size. Dur. Şöyle. Şöyle sıkıştıralım.
Başkanım böyle alalım.
Başkanım buraya da bakın.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle.
Buradayız. Yok.
Hadi şimdi. Sen git başkanım. Başkanım hep beraber de bir fotoğraf alalım.
Tamam, olur şöyle. Buyurun.
Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından yılın ahisi seçilen Sebahattin Demirtel'i, Didim Şoförler ve Otomobilciler Odası tarafından yılın ahisi seçilen Hasan Hüseyin Genişoğlu'nu tebrik ediyor ve alkışlıyoruz. Didim Esnaf ve Sanatkarlar Odası tarafından yılın esnafı seçilen Mustafa Berber, 1993 yılından beri odaya kayıtlı reklamcılık ve tabelacılık işini icra ediyor. Didim'in sevilen ve tanınan esnaflarındandır kendisi. Günümüzde de reklamcılık ve tabelacılık işini icra etmeye devam ediyor. Didim Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın seçtiği yılın şoförü Özkan Karaca, 33 yıldır ulaşım ve taşıma sektörünün içinde. Günümüzde de taksicilik mesleğini icra etmeye devam ediyor. Evet. Sayın Yaşar Pektaşoğlu'na plaketini vermek üzere Aydın Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muhammed Ali Kümpçü'yü davet ediyorum.
Sayın Başkanımız da yıllarını esnafa adamış bir abimiz, büyüğümüz, pirimiz. Kendisini tebrik ediyorum. Allah nice ömürler versin diyorum. Tekrar tebrik ederim. Emeğinden dolayı, esnafa verdiğin emekten dolayı çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Didim Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifine katkılarından dolayı, vermiş olduğu emekten dolayı Sayın Ali İhsan Kubaliç'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Buraya bakar mısın? Evet. Buraya bakar mısın?
Kooperatifi Başkanı Şerif Erol'u davet ediyorum.
Çok sağ olun. Ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Gel bakalım, çekil şöyle. Başkanımın yanına mı gelsin?
Fark etmez.
Oraya gel.
Tamam, öyle.
Gel bakalım.
Buraya da bakınız.
Başkanlarım bu tarafa kadar.
Evet.
2023-2024 eğitim öğretim yılı okul birincisi olarak eğitimini tamamlamıştır. Ustalık belgesini almaya hak kazanmıştır. Enver Coşkunçay 11. sınıfı bitirip kalfalık belgesini hak kazanmış örnek öğrencilerimizden 12. sınıfta eğitimine devam etmektedir kurumumuzda. Ediyorum. Daha anlamlı olacağını düşündüm.
Efendim merhabalar. Yolunuz açık olsun.
Ustalarımızdan Gülsü Suntay mezun olur olmaz kendisine ait kadın kuaförlüğünü açmıştır. Kendisine başarı ve bol bereket dileriz.
Öyle mi? Ha.
Kalfalarımızdan Sabriye Nur Ölmez 11. sınıfı bitirip kalfalık belgesi almaya hak kazanmıştır. 12. sınıfta eğitimine devam eden örnek öğrencilerimizdendir.
Aa, maşallah. Yolunuz açık olsun kızlar.
Evet, de Mehmet Çelik Damla Pen, Mehmet Çelik Çelik Penmiş. Affına sığınıyorum kendisinin.
Böyle bakalım.
Esnaflarımız dersliklerimizin onarımında, eksiklerimizin giderilmesinde kurumumuza katkılarda bulundular. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Hocam sizi ortaya alalım.
Ortaya alalım.
Bir tek sen varsın değil mi Didim'de bunu yapan? Peki devam etmek isteyen var mı arkadaşlar? Ben sana
Ama her an her şey yapabilir. Böyle bir şey de var.
Vallahi harikasınız. Emeklerinize sağlık. Her hoş bulduk. Gurur kaynaklarımız gerçekten öyle. Keselim hep beraber. Hep beraber keselim. Beraber. Hocam buyurun. Hocam buyurun. Ya lütfen hep beraber tutalım. Buyurun hocam. Buyurun başkanım, buyurun. Buyurun. Şey nerede? Barış. Barış.
Barış nerede Barış? Barış orada.
Barış Başkan da gelsin. Barış Başkan. Kızlar siz de gelin şöyle hep beraber. Sizlerin şeyi, evet. Şöyle hep beraber. Siz de hocam.
Geç Barış geç.
Yok, şöyle şöyle yapalım. Ha? Tamam. Valla bu gelenek ömür boyu sonsuza dek sürsün inşallah.
Belediyemizin kafeteryalara dair çağrı sistemlerini yapıyoruz.
Evet.
Otomasyon sistemleri yapıyoruz. Buradan bu şekilde sipariş girip otomatik işleri çıkıyor. Buradan da numaratörden bastığımız numara çağrı geliyor.
Şimdi ben biliyorsunuz mali müşavirdim ve ara elemana çok ihtiyacımız vardı.
Aynen.
O nedenle bu eğitimlerin, bu geleneğin bence çoğalarak devam etmesi lazım. İnşallah 3.30 olur. İhtiyacımız var çünkü gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Bu gelenek, bu şey devam etmeli zaten. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Siz kurs gören öğrenciler. Harika.
Köşemede çalışıyorlar.
Öyle mi?
Babam yaylada şu anda.
Evet ya. Evet. Nasıl yapıyorsun? Bir göster bakalım. Ha?
Tamam yaparım. Tamam, sen beni hatırlamadın. Biz senin oradan her gün geliyoruz.
Sizler nasılsınız?
Maşallah hiç yorulmadan devam ediyor.
Yani yorulmuyorum çünkü sizlerle çalışmak, sizlere hizmet etmek beni yormuyor.
Müthiş enerji var.
Siyasetçi oldum ben. <laughs> İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
İyiyim, sağ olasın da. Bunu ne yapacağız?
Bizdeki şey, şimdi yeni nesil araçlarda biliyorsunuz hava kirliliğini önlemek için partikül filtresi var. Partiküller de şehir içi kullanılan ve devirsiz kullanılan dizel araçlarda kirlilik yaratıyor. O kirliliği içinde filtre hapsediyor dışarı kirli vermemek için. Zamanla aracın dolduğu zaman motora zarar veriyor. Biz de onların için makine aldık. Partikül temizliği yapıyoruz. Tabii bu yapacağız şimdi yarım saat falan sürecek. Bir de rahatsız eder burada kokusu diye yapmadık. Onun için
Bir makinamız var, bir aracımız var. Bu işi yapıyoruz.
Evet.
Bir de partikülün ne olduğunu
Partikül dedim işte yani yeni nesil araçlardaki yanmayan gazları hapsediyor.
Avrupa Birliği
Karbon
Hapsediyor. Biz de bununla beraber
Bir yeri var çünkü kültürümüzde. Demircilik Türkler için sadece bir ekonomik uğraş olmanın ötesinde adeta bir töredir. Türklerin en meşhur zanaatıdır demircilik. Demir çağını başlatan millet ve tarih sahnesine Altaylı demirciler olarak çıkan Türkler, tarihlerinin ilk dönemlerinden beri
Kaç tane öğrenci var? Çıraklık bayağı var.
Dörtlü olarak kullanılıyor. Hani mesela arabayı koyulmayacak bir yere koyulduğunda bu sistem açılıyor.
Park sistemi var ya, Park lambaların yanması gibi.
Park sistemi. Evet. Tamam. Tamam.
Uyarı lambası şeklinde. Evet. Öğrencinin kendi.
Kendim yaptım.
Bravo sana. Mucitler de böyle yetişiyor vallahi. Bravo sana, tebrik ederim. Vallahi. Yolun açık olsun.
Burada başka bir çırak öğrencimiz.
Şimdi bizim bir yani kırık yani çöpe atılacak olan arabanın parçasını değerlendirmiş oluyoruz burada.
Tamam.
Bu bir adet aynı kırık plastik. Bunu tamamen tel atıp bu şekilde de kaynağını yapıp İlker devam et. Bunu bu şekilde telle tutturuyoruz.
Yeniden ekonomiye kazandırıyor.
Yani yeniden kullanımı devam ediyor. Bu çıkma olarak geçen parçalar vardı gündemimizde.
Bunlar evet,
Alarm sistemlerimiz var, güvenlik kamera sistemlerimiz var.
Şimdi hoca en çok bize
Sistemlerimiz var. Burada dokunmatik cam anahtarlarımız var. Telefonlarımız var.
Hepsi
Evet. Belediyenin
Ustalarımız da var.
solar sistemlerimiz var. Güneş enerjisinden elektrik üretiyoruz. Panelimiz var.
Bunlar Didim'de çok gerekli aslında ve bütün evlerin, bütün konutların yaptırması gerekli. Peki maliyet nasıl?
Hocam.
Ne olursa olsun.